Arkadaşlar, Kaptan Amerika buldum. Gayet de sakin. Kaptan Amerika'nın küçüğü değil mi Kaptan Amerika?
Evet.
Bu nasıl bir konuşuyor arkadaşlar? Yalnız arkadaşlar, biz bu Kaptan Amerika ile dost olduk değil mi?
Evet.
Şöyle tepeden göstereyim mi? Git birazcık geriye. Arkadaşlar,
Göster, göster.
Kameranın altında dur. Ha. Pozunu ver. Oh yeah. Oh yeah. Evet arkadaşlar, böyle. Gel gel. Gel gel. Dur bakayım küçük Kaptan Amerika. Kameranın tam altındadır. Kameranın. Arkadaşlar, gördünüz mü bilmiyorum. Bu arada şu anda çubukla çekim yapıyorum. Kamerayı çubuğa bağladım. <laughs> Manyak mı? Yalnız arkadaşlar, gerçek Kaptan Amerika. Gel kaptan, gel kalkanını göstereyim. Bakın. Kalkanı var. Lan! Vay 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 vay, kameranın altındadır. Ha, böyle gözüküyor.
Şimdi ben onu döveceğim.
<laughs> Ama ne kadar
Kalkanımı hiç kimse kıramaz. Vurursan bile acımaz.
Evet, yalnız arkadaşlar, bunun kalkanı göstereyim. Oyuncak kalkan. Değil mi oyuncak kalkan?
Evet. Vur bakalım.
Manyak işte. Arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum.